Selamlar, ben Gökhan. Bugün size ilk kez yapmaya başladığım bir içerik ile bitirdiğim bir oyunu kendimce özetlemek ile <laughs> karşınızdayım. İlk videonun konusu bir A C oyunu olduğundan biraz detay bilgi de geçmem gerekiyor sanırım. A C oyunlarını oynayan ve bolca da yüzde yüz yapmaya çalışan bir insanım. Son bir yıl içinde de oyunları baştan tekrar oynayıp YouTube kanalımda yer veriyorum. Yani genel olarak aslında A C oyunlarını seven ve keyif alan birisiyim. Gelelim ana konumuz olan Mirage'e. Sanırım görünen en pozitif yanı isminde A C'ye geçmesi ve güncel durumda yüz seksen T L gibi bir tutara Ubisoft Plus'tan alınıp oynanabiliyor olması. Oyun çıkmadan önce bir ara oyun olacağını tabii ki de biliyorduk. Ubisoft da zaten kırk dolar gibi bir ücret belirledi. Aslında tam bir ara oyun olduğunun farkındaydık ama bence bu birazcık fazla bir ara oyun olmuş. Diğer oyunların özellikle son üçlemeden bahsedersek Origin, Odyssey ve Valhalla'yı katarsak bu işin içerisine. Oradaki var olan zaten yapılmış mekaniklerden çok fazla yoksun e, çevre veyahut da özellikle arazi mekanikleri bence çok çok daha hani yapılabilecekken çok boş bir alan. Odyssey gereksiz büyüktü evet ama en azından haritada gezmek keyifliydi. Mirage için bunları söyleyemeyeceğim. Hani gerçekten çok ara bir oyun olarak nitelendirebiliriz. Gelelim e, şey kısımlarına. Oyunda hani böyle artı eksi gibi değil de hani ara oyun olmasından dolayı rahatsız olduğum ya da işte Mirage'de rahatsız olduğum şeyleri dersek hani çevre keşfi bence hiç yoktu. Etkileşimli alanlar, yani iki tane gizli yer biliyorum ama zaten oyun seni buraya yönlendiriyor. Hani bir keşif etme ya da aynı şeyi yapma gibi bir durumun yok. Burada zaten hani bir madde daha işte gizli olan, işte gizli bir konum keşfetme. Diğer oyunlarda en azından Origin'de de çok fazla yoktu ama Origin ilk oyun olduğu için bence gayet normaldi. Odyssey ve Valhalla'da hani Valhalla'da da şey muhabbeti, bir yere gittiğin zaman sürekli olarak ekip çağırma sıkıntısının problemi vardı. Hadi bunlar da kabul edilebilir şeyler diye düşünüyorum. Karakterin birazcık daha kendimize göre şekillendirebiliyor, birazcık daha customize edebiliyor olmamızı isterdim. Evet hani bu oyun e, sözde köklerine dönen bir oyun evet ama zaten oyunda yine kostümler ya da ufak tefek güncellemeler mevcut. Hemen sakalını veyahut da saçını değiştirelim gibi değil ama en azından bir görünüşünü kendimize göre ufaktan daha farklı yapmak ya da işte birazcık daha kişiselleştirmek isterdim. Sanırım pek uğraşmamışlar ya da yapma gereksinimi duymamışlar. Ee, burada çok basit ama neden yok dediğim ama çok komik bir şey var yani benim için de. Ee, oyunda arkaya bakma mekaniği yok. Yani bunu ben at sürerken ya da belli bir alanda kaçarken e, el alışkanlığı olarak basıp arkaya bakayım hani düşman var mı yok mu gibisinde şey yaparken e, normalde arkaya bakma tuşunun Bu oyunda yeni eklenen işte yeni Assassinate, işte üçlü, dörtlü, beşli vurabildiğimiz skill olduğunu gördüm. Ee, şey yapmadım. Tuş atamalarında veyahut da şeyde var mıydı? Ama e, Default'ta olan arkaya bakma şeyini görmediğim için bir şekilde de hani bunu şey yapamadım. E, tuşlara falan yüzde yüz bakmadım. Ama ben yok diye gördüm. O yüzden komik geldi. Yani bir Assassin oyununda arkaya bakamama ya da böyle bir mekaniğin olmaması bir tık komik aslında. Ve rahatsız etti açıkçası beni. Hani çok küçük bir şey, belki birçok kişinin dikkatini bile çekmedi ya da umursamadığı bir şey ama benim için birazcık daha sıkıcı bir şeydi <laughs> açıkçası. Harita kısmına. Harita genel olarak büyük gibi dursa da ana çember şehir hariç, ki ana çember şehrin de kendince sorunları var. Ee, tamamen cansız ve gezmesi bile çok keyifli bir alan diyemeyeceğim. Ee, bu mesela çok basit bir örnek verelim. Bir ışınlanma noktası var. Ee, ben bu ışınlanma noktasını birkaç yere gitmek için on on beş defa kullandım. Burada gördüğünüz geyikler var ve on beş defa geyik, e, ben ışınlanma noktasındayken aynı animasyonla aynı şekilde bana tepki veriyor. E, zaten doğal yaşam ya da doğada bulabileceğimiz hayvanlar gerçekten hani Assassin's Creed'in böyle en kötü denilen oyunlarında, hani düşünüyorum böyle en sevilmeyen Assassin's Creed üçte bile daha fazla doğal yaşam, daha doğal çevre vardı diyebilirim. Hani son dönemde de onu da oynama fırsatım olmuştu. Bu oyunda çevrede görebildiğimiz tavus kuşu, geyik, e, kaplan, yılan sanırım. Ve bunlar da çok spesifik alanlarda, hatta bazıları sadece bir görev yolu üzerinde olan, tamamen oraya ait sadece script olarak hareketleri yazılmış yaratıklar. Hani genel olarak doğada hareket ederken bir Odyssey'deki gibi ya da bir Valhalla'daki gibi herhangi bir şekilde bir yaratıkla ya da herhangi bir canlıyla karşılaşma durumumuz söz konusu değil. Baghdad belki gerçekten bu dönemde bu şekilde görünüyor olabilir. Ee, ama bu şekilde görünüyor bile olsa bir oyun bence. Ee, en azından çevre faktörleri veyahut da çevre etkileşimleri birazcık daha olabilirdi. Harita birazcık daha bazı noktalarda canlı ya da en azından keşfetmeye daha müsait olabilirdi diye düşünüyorum. Ana hikayeye çok fazla girmiyorum. Ana hikaye unsurları bence birazcık kişiye bağlı olan şeyler. Kişinin birazcık bakış açısıyla alakalı. Ben Assassin's Creed oyunlarını seven bir insan olarak hani alacağım şeyi veyahut da karşılaşacağım şeye çat pat bildiğim için ana hikaye kısmını birazcık daha oynayan kişiye göre yorumluyorum.
Beğenip beğenmeme kısmını. E, haritada sadece şöyle bir detay verebilirim. E, harita kısmında e, benim oyunu gezdiğim süre zarfında belli başlı terk edilmiş köy ve kervansaraylar var. Bu haritalarda aslında belli bir alanı kaplasa da e, tamamen içleri boş, sadece kumlarla örtülmüş yapılar ve genellikle burada ufak tefek chest ya da hikaye gibi şeyler olabiliyor. Ben bunlardan ya üç ya da dört tane oyun oynadığım süre bunda buldum. Ve genel olarak bir keşfedilir yanı ya da e, belli başlı bir noktada var olan görünüşünden başka bir gizem ya da orada bir yaşayacağım bir atmosfer gibi bir durum söz konusu değil. O da bir noktadan sonra bir yere gitmeyi ya da özellikle bir yerden bir yere gezmeyi çok sıkıcı bir hale getiriyor ve haritanın dediğim gibi yani orta çember harici olan diğer kısımları çok kısıtlı ve bazı noktalarda gerçekten hani gidip bakmaya bile değmiyor. Çünkü birebir aynısı oluyor. Bir kervansaray var, diğer tarafta terk edilmiş kervansaray var. En fazla bir tane not buluyorsun ya da bir tane chest oluyor gibi bir durum söz konusu. Şu an hani arkada dönen videodan devam edecek olursak şu an geldiğimiz yer Baghdad Masalları adı altında oyunun aslında yan görev silsilesi gibi bir şey. Normalinde A C oyunlarında yan görevlerin inanılmaz kaliteli ya da ana görev standartlarında olmasını beklemiyoruz ama en azından yan görevlerin de bazı noktalarda birazcık da böyle bölgesine göre sanırım iki tane olan görevleri diyebiliriz. İki tane olan görevlerdi bunlar. Temel kurgusu aslında diğer A C oyunlarından farksız olsa da gördüğünüz gibi çok kısıtlı kalıyor ve biraz da duygusuz diyebiliriz. altı yedi tane yaptım. Oyun içinde beni biraz da olsa şaşırtan mezarlık e, görevi olabilir. Mezarlık kısmında oyunun başlangıcında bir mezarlık yan görevi vardı. Fena değildi. Bir gizli alan keşfediliyordu vesaire gibi bir durumu vardı. Onu saymazsak diğerleri çok script, e, çok hani duygusuz olan içeriklerdir. Aynı yerleri vermekten bıkmadıkları ve görevler ve sandıklar kısmına geçiyorum aslında. E, buradaki sıkıntı şu, e, oyunda bir sözleşme ve yan görevler silsilesi oluyor bildiğiniz gibi. Ve buradaki olaylar genelde hep aynı bölgelere, aynı chestleri, aynı yere yakın görevleri verdiği bir durum var. Hatta sözleşmeler bitmeden genellikle başka bir yere bir şey vermiyor ya da gidemiyorsunuz o tarafa. Öyle bir durum söz konusu. Burada temel sıkıntı sözleşmede yer alan maddeler oluyor. Oyun gizlilik istiyor olabilir ama çevre etkileşimleri ya da çevre faktörleri çok sınırlı. Oyun birden sapıtabiliyor. Burada F P S droplar vesaire gibi görünen şeyler varsa bunların bazıları benden de kaynaklı olabilir. Ama genel olarak e, sözleşmelerde yer alan kimseyi öldürme, tamamen gizli kal, kimseye görünme gibi görevlerde çevre etkileşimi gerekiyor. Çevre etkileşimi de çok gördüğünüz gibi işte E, müzik çalan birisine para verebiliyorsunuz. Kalabalığı kendinize kalkan olarak diğer oyunlarda var olan mekaniğe yakın bir şekilde hareket edebiliyorsunuz. Ama bu oyundaki sistem gerçekten tam olarak düzgün çalışmıyor ve bir noktadan sonra gerçekten saçma bir hale geliyor. O yüzden genel olarak e, sözleşme kısmında yer alan görevlerden pek mutlu olmadım. E, verdikleri hani şunu yapma ya da şunu yapmazsan daha iyi olur mantığındaki şeylerin hem ekstra ödülünü aldığımı düşünmüyorum oyun içerisinde. Hem de bunları yapabilecek durumda çok olmuyorsun. Temel olarak bir mekana sızma ya da bir görevi yapma gibi, kimseyi öldürme, tamamen gizli kal gibi şeyler çok script durumlara bağlı oluyor ve bir şeyi çok güzel yapmaya çalışırken bir anda saçma sapan bir noktaya gidebiliyor kısacası. Video kaydına çok yer vermesem de oyunun en baştan sonuna bir halk, vatandaş, en iyi Bağdatlı ben olacağım gibi bir durum söz konusu. Yani burada sanki kendileriyle yarış yapıyorlar. E, çünkü bir mekan ya da herhangi bir bölgede, hani bunu videoya ekleyebilirsem eklemeye çalışacağım yaşadığım durumlardan. E, sizin tamamen karşıdaki kırmızı ve mavi asker, çünkü kimlerin ne olduğunu bilmiyoruz. Bir de öyle bir durumumuz söz konusu. Hani kırmızı kıyafetli ve mavi kıyafetli ya da eflatun hangisini derseniz artık askerler var. Askerleri siz ne kadar gizli öldürürseniz öldürün, ne kadar gizli kalırsanız kalın, mekanlara ne kadar gizli girerseniz girin. Baghdad'da anladığım kadarıyla en iyi vatandaş olma ödülü veriliyor bu dönemde. Siz hırsızlık yaptıysanız dümdüz bir vatandaş size hırsız hırsız diye bağırabiliyor. Ya da birisini öldürdüğünüzü görüyorsa hemen e, askerlere seslenebiliyor. İlk başta bu komik gibi bir durum söz konusu oluyor ama diyelim ki bir mekan içerisinde beş dakika boyunca neredeyse herkesi tamamen görünmeden ya da gizli bir şekilde öldürdüğünüz bir noktada ya da assassinate dediğiniz bir durumda ister istemez bazen çevre kısmında normal dümdüz vatandaş olabiliyor ve genellikle gerçekten askerlerden daha iyi görme duyularına sahipler. Böyle bir aptalca bir durum söz konusu. Çok daha net görüyorlar ya da çok daha keskin bir şekilde sizi fark edebiliyorlar. Böyle bir saçmalıkları var. Dediğim gibi en başında böyle ufaktan aa işte ne kadar aptalca bir durum, haha şaka falan gibi oluyor ama ondan sonra çok sıkıcı ya da çok bunaltıcı bir hal almaya başlıyor. Bence hani oyundaki neden yaptıklarını ya da <laughs> tam olarak niye yaptıklarını anlamadığım böyle en spesifik durumlardan birisi vatandaşların bu kadar olaya müdahil olmaları, bu kadar fazla tepki gösteriyor olmaları ve bu tepkilerinin hepsinin birazcık boşa oluyor olması. Bundan sonraki kısımda daha az konuşup oyunda yer alan sözleşme, soruşturma ve ana hikayede yer alan görevlerin birçoğunu bitirdiğinizde oyunun size sunduğu ödüller ve diğer kısımları göstermeye çalışacağım. Kitapları toplama ve dervişin yan kesici görevlerinde birazcık daha beklentim vardı. En azından hani onları bitirmeye odaklanmıştım aslında. E, ama onlardan da sadece iki tane dış görünüm kostümü verdiğini görünce diğerleri için çok fazla uğraşmadım. Dediğim gibi hani genelde oyunları yüzde yüz yapmaya ya da yüzde yüz bitirmeye çalışan bir insan olsam da pek fazla geri kalan şeyleri bitirmek ya da yüzde yüz demek gibi bir hevesim kalmadı. Genel olarak e, toplamam gerekirse yüz seksen T L ile Ubisoft Plus'la oynayabileceğiniz, Assassin oyunlarını seviyorsanız keyif alabileceğiniz noktalar var mı? Var. Ama gerçekten bunun bir ara oyun olduğunu ve problemleri olduğunu da söylemek gerekiyor. Ama Assassin's Creed oyunlarını genel olarak pek sevmiyorsanız ya da hani zaten Ubisoft'un bu oyun mantığına birazcık uzaksanız ya da sizi sıkıyorsa bence hiç bulaşmamanız gereken, tamamen hani uzak durmanız gereken bir oyun. Mirage ile ilgili düşüncelerimi biraz törpülemiş olarak aktarmaya çalışsam da oyunun tüm serisini izlemek için sonda çıkan playlistlere ya da video açıklamasından gidebilirsiniz. Kanalı takip ederek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoya tek görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Benim içeriğim bitti. Kendinize dikkat edin. Burası çok saçma oldu. Tekrar almam lazım.